Bakalım şimdi. Şimdi x'in x'i bulacağım değil mi? Çözüm kümesini sormuş bu denklemi. X'i burada ne yapmam lazım? Yalnız bırakmam lazım. Yalnız bırakırsam ben bırakmak için önce biri yok etmem lazım. Biri nasıl yok ederim? Her taraftan bir çıkarırım. Birler gider değil mi? Her taraftan bir çıkaralım. üçten bir çıktı, ne geldi? Kaldı iki. Küçük. iki x birden bir çıktı. sıfır yazmaya gerek yok. Küçük eşit. on birden bir çıktı. on. X'i yalnız bırakacağım ya. Çarpım durumunda bir iki var burada. Ne yapmam lazım? Bunu yok etmem lazım. Nasıl yok ederim? Her tarafı ikiye bölersem değil mi? O zaman her tarafı ikiye böldüm. iki ikiye böldüm. bir. Küçük eşit. Pardon, küçüktür. iki x'i ikiye böldüm. İkiler gider. X kalır. Küçük eşit. onu ikiye böldüm. beş. Şimdi bakıyorum. bir ile beş olacak. Zaten denizde var sadece. Şimdi altında bu çizgi varsa küçük eşit, yani eşit de olabilir. O yüzden aralığım ne olacak burada? Kapalı olacak beşte. Ama bir de eşitlik olmadığı için aralığım ne olacak? Açık olacak. Buna dikkat edin. Evet, geçelim. X tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Ne yapacağım? Yine x'i yalnız bırakmak zorundayım. Şimdi burada bölü dört var değil mi? Ben buradan dördü nasıl yok ederim? Her tarafı dört ile çarptığımda dörtler ne yapar? Birbirini götürür. O zaman her tarafı dört ile çarpıyorum. ikiyi dört ile çarptım. sekiz. Küçük eşit. Buradan dörtler gitti. üç x eksi bir. Küçük. Aslında burada olan işlemlerin tam tersi işlemler yapıyorum. beşi de dört ile çarptım. Ne geldi? yirmi. Şimdi x'i bu yalnız bırakacağım ya. Eksi biri yok etmek için her tarafa ne yapmam lazım? Tam tersi işlemleri yapmam lazım. Yani artı bir ekleyeceğim. Artı bir ekledim. dokuz. Küçük eşit. üç x artı bir eklediğimde gider bunlar. Küçük artı bir ekledim. yirmi bir. Çarpım durumunda bir üçüm var. Yok etmek için ne yapmam lazım? üçe bölmem lazım. Tam tersi işlemini yapıyorum. dokuzu üçe böldüm. üç. Küçük eşit. X burada üçler gitti. Küçük yedi. Şimdi x değerlerini yazalım. Tam sayı dediği için tam sayıları alacağım. Diğer türlü sonsuza kadar var.
Evet, şimdi üç ne eşit mi? Yani x üçe de eşit olabilir. üçü de alıyorum. üç, dört, beş, altı. yediyi alıyor muyum? Hayır, çünkü eşitlik yok. Bunların toplamını soruyor. altı ile dört topladım on. on beş, üç ekledim on sekiz. Geçelim yirminci sorumuza. Ne diyor? Mutlak değer. Mutlak değerde ne yapmam lazım? Öncelikle işaretleri bir belirlemem lazım. Mutlağın içi artı mı eksi mi? Eğer eksi ise mutlağın içi eksiyle çarpıp çıkaracağım. Artıysa ne yapacağım? Aynen çıkaracağım. Şimdi A, C, A, C, B diye bir sıralamam var. A, C'den küçük, C de B'den küçükmüş. O zaman A eksi C diyor. İsterseniz değer vererek de yapabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım. Bir dakika. Evet, şimdi ne demiştik? A, C'den küçük bir sayıymış. A'dan C çıktığında, yani küçük sayıdan büyük çıktığında burası ne olur? Negatif olmaz mı? Diyelim ki şuna deyin üç, dört dediğinizde üçten dört çıktı. Eksi bir sayı olur değil mi? E şimdi geldim. Mutlaktan o zaman nasıl çıkaracağım? Eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Eksi A, eksi ile eksiyi çarptım. Artı C. Şimdi geldim. C eksi B diyor. Yani yine şurası da beş olsun. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarıyorum. O zaman mutlağın içi aynı şekilde ne olur? Negatif olur. Eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Eksi C artı B. Çarpıyorum eksiyle. Bölü dedim. B eksi A diyor. Büyük sayıdan küçük bir sayı çıkarıyorum ben değil mi? E büyük sayıdan küçük bir sayı çıkarırsam ne olur? Artı olur. E geldim o zaman. Artıysa ne yapıyorduk? Aynen çıkarıyorduk. B eksi A diyorum. Şimdi C'ler buradan ne yaptı? Gitti. Şurada ne kaldı? Eksi A artı B bölü B eksi A. Bu ikisi aynı demek değil mi? Yani şunu şu şekilde de yazabilirsiniz. B eksi A şeklinde de yazabilirsiniz. E bunlar birbirini götürdü. Cevabım ne kaldı? bir gelmiş oldu.
Evet, devam ediyorum. Evet, yirmi bire geldim. Üslü sayılar işlemin sonucu kaçtır? Negatif sayıların çift kuvveti her zaman pozitiftir. Yani eksi beşin karesi ne olacak? beşin karesi neydi? yirmi beş her zaman pozitif olacak. Negatif sayıların tek kuvveti negatiftir. E o zaman iki üzeri beş neye eşit? otuz ikiye mi eşit? Ama negatif sayıların tek kuvvetleri neydi? Negatifti. O yüzden ne olacak? Eksi otuz iki olacak. Bölü beş üzeri eksi bir. Eksi varsa bir bölülü olarak yazacaksınız. beşin birinci kuvveti. O da ne? beşe eşit. Şimdi bu işlemi yapalım. Evet, şimdi yirmi beş artı eksi otuz iki ne yapar? Eksi yedi bölü bir bölü beş. Rasyonel sayılarda bölme işlemi birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Eksi yedi ile beşi çarptım. Eksi otuz beş bölü bir yazmama gerek yok. O zaman cevabım ne geldi? Eksi otuz beş gelmiş oldu. Evet, devam edelim. Ne diyor? İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi on ikiyi ben nasıl yazabilirim? dört çarpı üç diye yazabilirim değil mi? Artı yetmiş beşi nasıl yazabilirim ben? yirmi beş çarpı üç diye yazabilirim. Eksi bu zaten kök üç. Şimdi dört kök dışına nasıl çıkar? iki diye çıkar. üç kök dışına çıkmaz. O zaman iki kök üç olarak yazabilirim. Artı diyorum. yirmi beş kök dışına nasıl çıkar? beş diye çıkar. üç aynen kalır. Eksi kök üç. Şimdi iki kök üç ile beş kök üç topladım. Kaç yapar? Köklerin içi aynıysa toplama yapabilirim. Kaç geldi buradan? yedi kök üç. Eksi kök üç. Aynı şekilde köklerin içi aynıysa çıkarma yapabilirim. Şunun katsayısı birdir zaten. O zaman yedi kök üçten kök üç çıktı. altı kök üç kaldı. Yani yedi elmadan bir elma çıktı. altı elma kaldı. O zaman cevabım ne gelmiş oldu? Denizli gelmiş oldu. Evet, geçiyorum.
Şimdi diyor ki yaş problemimiz Serbay on sekiz, Elif on iki yaşındaymış. Kaç yıl sonra Serbay'ın yaşı Elif'in yaşının iki katı olur? Bir Serbay'ımız var, bir de Elif'imiz var. Bu otuz sekiz yaşında, on iki yaşında. Kaç yıl sonra? Bilmiyorum, buna x diyorum. Yıl sonra dediği için yıl geçecek değil mi? Yani otuz sekiz artı x yıl geçecek. Burada da on iki artı x yıl geçecek. Serbay'ın yaşı Elif'in yaşının iki katı olacak. Yani Serbay'ın yaşı Elif'in yaşının Elif'in yaşının iki katı olur diyor. Yani bunlar birbirine eşit. ikiyi ne yapıyorum? Paranteze dağıttım. otuz sekiz artı x eşittir. iki ile on ikiyi çarptım. yirmi dört artı iki ile de x'i çarptım. iki. Bu x'i bu tarafa gönderdim. Eksi x olarak geçti. yirmi dördü otuz sekizin yanına gönderdim. Eksi olarak geçti değil mi? otuz sekizden yirmi dört çıktı. Ne kaldı? on dört eşittir. iki x'ten x çıktı. X kaldı. E bana kaç yıl sonra diyordu? on dört yıl sonra bu ikisinin yaşı ne oluyormuş? Serbay'ın yaşı Elif'in yaşının iki katı oluyormuş on dört yıl sonra. Evet, geçelim. Şimdi ne diyor? Fetih bir işi on iki saatte, aynı işi Eren yirmi dört saatte yapabildiğine göre aynı işi ikisi birlikte kaç saatte yapabilirler? Şimdi Fetih bir işi on iki saatte yapıyorsa bir saatte ne kadarını yapar? bir bölü on iki. Aynı şekilde Eren bir saatte nesini yapar? bir bölü yirmi dördünü. İkisi birlikte kaç saatte yaptığını biliyor muyum? Bilmiyorum. Ona T diyorum. T eşittir işin tamamını yapacaklar ya bire eşit. Bu rasyonel sayılarda toplama yapabilmemiz için ne gerekli? Paydalarını eşitlemem lazım. iki ile genişletiyorum. iki bölü yirmi dört artı bir bölü yirmi dört çarpı t eşittir bir diyorum. Tabanlar eşitse üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. iki ile biri topladım. üç bölü yirmi dört çarpı t eşittir bir.
Ne yaptım şimdi? yirmi dördü bölüm durumundaki yirmi dört buraya ne olarak geçer? Çarpı olarak geçer. Yani üç T eşittir yirmi dört olur değil mi? T buradan kaç gelir? sekiz gelir. Demek ki kaç saatte yapıyorlarmış ikisi birlikte? sekiz saatte yapıyorlarmış. Evet, devam edelim. Doğru da açılar. Şimdi geldik. Burada içler dışlar birbirine olacak. Bunlar içler dışlar. Yani aynı yöne bakan açıların toplamıyla diğer tarafa bakan açıların toplamı birbirine eşit olacak. O zaman otuz artı yetmiş. Diğer tarafa bakanlar ne var? seksen ile A var. Eşittir seksen artı A diyoruz. otuz ile yetmiş topladım. yüz. Eşittir seksen artı alfa. sekseni karşı tarafa attım. Eksi olarak geçti. yüzden seksen çıktı. yirmi kaldı. Yani alfamız neymiş? yirmi dereceymiş. Aynı yöne bakanların açıları toplamı diğer yöne bakan açıların toplamı nedir? Eşittir.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.